Evet sevgili izleyenler, 2022 Çanakkale Tarım ve Hayvancılık Fuarı'ndan hepinize sevgiler. Yanımda Nida var. Nida genç, başarılı bir kadın çift. Kendisiyle fuar ve kendisi hakkında, traktörler hakkında konuşacağız. Nida, öncelikle hoş geldin.
Hoş buldum, siz de hoş geldiniz.
Biz de hoş bulduk. Öncelikle kendinden bahseder misin?
Tabii, 19 yaşındayım. Tarım ve hayvancılıkla uğraşıyoruz. Çanakkale'liyim ben normalde aslen, o yüzden fuara da geldim. Tümosan bayisindeyiz çünkü ben tümosan kullanıyorum. Yaklaşık dediğim gibi 9-10 senedir de traktör ve tarımla ilgiliyim. Hayvanlarımız var, 100 tane küçükbaş.
Liseyi ikincilikle mi bitirdim demiştin?
Evet, liseyi ikincilikle bitirip açık öğretimden laboratuvar veteriner sağlık bölümü okuyorum. Hani ileride kendi çiftliğimin veterineri olacağım inşallah.
Ne güzel. Traktörlerden bahseder misin bize bir de?
Tabii ben tümosan kullanıyorum. Yaklaşık 6 senedir Tümosan'ımız var.
Hı hı.
Çok memnunum. Traktörle yani her işi yapabiliyorum. Tarla sürerim, yoncamız var bizim. Yonca biçerim, bağlarım. Hayvanlar için katık yaparız yani.
Hı hı.
Böyle.
Yani iyi bir traktör sürücüsün yani, değil mi?
Evet, <laughs> evet öyle denenebilir yani. 9-10 senedir bayağı alıştım traktör kullanmaya.
Nereden geldi peki bu traktör sevdası?
Aileden diyebilirim. Normalde babam taşeron şirkette bir şofördü. Sonrasında hani otobüslerin algısı vergisi derken hani işten kurtarılmayacak gibi oldu.
Evet.
Zaten şartlar da ağırlaşıyor gitgide. Tarım hayvancılığa başladık. İyi ki de başlamışız.
Bize biraz fuar hakkında bilgi verir misin? Seni şimdi biraz daha şöyle gölgeye alsam gözlerim yanıyor.
Tabii, tabii.
<laughs>
<laughs> Fuar bu sene bayağı yoğundu. Katılımcı olarak, görmek isteyen olarak. Güzel geçti.
Fuarla ilgili izlenimlerinden biraz daha detaylı olarak bahsedebilir misin? Biraz bir takım etkinlikler olmuş sanırım burada.
Evet. Bugün bile var. Kadın çiftçiler için hassas sürüş yarışmamız var. Mor traktörümüz orada.
Evet. Birazdan o tarafa da geçeceğiz.
Evet, erkek çiftçilerimiz için penaltı yarışması oldu. Kazanana verildi, Mehmet Başaran kupası verildi. Traktör hediye edildi.
Traktörlerle ilgili neler ekleyebilirsin peki bize aynı zamanda? Tümosan'ın farkı ne? Yani mesela niye tümosan diyelim mesela?
Tümosan Türk boğası, yerli üretim. Hani dışarıdan almak yerine yerli üretimi tercih edip kendi şeylerimizi kalkındırabiliriz diye düşünüyorum. Ayrıcalığı tümosan olması.
Bu mor traktör hikayesine geçelim istersen. Çünkü tümosan burada da var.
Tabii.
Yani farklı olanı keşfedip farklılığını ortaya koyan bir marka aslında tümosan anladığım kadarıyla.
Evet.
Yani kadınlara yönelik çalışmaları da destekleyen, senin gibi kadın girişimci, tarımda girişimci kadınların aslında yanında olan bir marka anladığım kadarıyla.
Aynen öyle. Evet, kesinlikle.
Bu yüzden anlamlı zaten bence.
Aynen öyle. Evet.
Merhaba sevgili izleyenler. Az önce size bahsetmiş olduğum mor traktörün üstündeyiz ve Nida ile birlikteyiz. Evet Nida, şimdi senden mor traktörün hikayesini dinleyeceğiz. Söz sende.
Şöyle mor traktör özellikle hani biz kadın çiftçiler için o kadar böyle renk olarak dikkat çekiyor ki.
Evet.
Şöyle Etna köyümüz var, Çıplak Köy'de deniyor. Orada lavanta zamanı geldiği zaman hasat yapılmak için özellikle mor tercih edilmiş. Hani lavantanın rengine.
Evet.
Hem de bu fuarda hem kadın çiftçilerin ne kadar gözde olduğunu göstermek için dünyada tek mor traktör.
Evet.
Yani gerçekten ince düşünülmüş bir fikir tümosan için.
Evet, çok manidar buldum ben de ki mor da benim çok sevdiğim bir renk.
Biz kadınları da unutulmadı. Bu yarışmada hani hassas sürüş yarışmasında da kadın çiftçiler düşünülerek hani ben daha önce hiç duymadım kadın çiftçiler için bir yarışma düzenlendiğini fuarlarda.
Evet. Evet.
Çanakkale Tarım Fuarı'nda ilk kez yapılıyor.
Evet, Çanakkale Tarım Fuarı'nın farkı da herhalde bu olsa gerek.
Bu oldu, evet.
Evet, bu oldu.
Çiftçilik ölmesin. Hani üretim artsın.
Evet.
Bunun kadın erkeği yok. Hani bana bile bazen diyorlar sen elin hamuruyla ne işin var çiftçilikte? Hani ne hala söylüyorlar maalesef.
Bunu hala söylüyorlar mı ya?
Hala maruz kaldığım bir durum. Ben bu işi yapmaktan zevk alıyorum.
Evet.
Hani kız erkeği yok, yaşı da yok aslında. Benim kardeşim bile bana tarla işlerinde yardım edebiliyor.
Evet.
Bu şekilde çiftçilik ölmesin.
Evet, çiftçilik ölmesin.
Üretim artsın yani.
Üretim devam etsin. Tamam, o zaman ben burada yandım. Eminim sen de yanmışsındır. Bence aşağıya inelim, oradan <laughs> devam edelim.
Olur.
<laughs> Başıma bir şey iş gelmeden. Evet, traktörden indik. Size şöyle biraz daha alayım. Çanakkale Fuarı'nın farklılığından bahsedelim öncelikle.
Tabii Çanakkale Tarım Fuarı'nda ilk defa kadın çiftçiler için bir yarışma düzenlendi. Bu Türkiye'de ilk.
Hı hı.
Burada da kadın çiftçilerin aslında hani yani bu iş kadın erkek mesleği değil, cinsiyet meselesi değil, tercih meselesi.
Evet.
Kadın çiftçilerimiz de önemli derecede etki sağlıyor. Biz de bu meslekte varız, bu sektörde varız diyoruz.
Peki bir şey soracağım. Ne üretiyorsun çiftliğinde?
Ben kuru tarım yapıyorum çoğunlukla hayvanımız olduğu için. İşte buğday, arpa, günebakan, ayçiçek de deniyor.
Evet.
Yonca, bu şekilde.
Yani dışarıdan girdileri senin çiftliğinde üretiyor olman da çok güzel. Hatta çok kıymetli malum fiyatlardan dolayı.
Evet, maalesef.
Besiciliğin son zamanlarda artan yem fiyatlarından dolayı neredeyse bitme noktasına geldiği bir durumla karşı karşıyayız. Bununla alakalı sen neler söylemek istersin? Sen biraz bize bunu yorumlar mısın?
Tabii ki şartlar ağır ama şöyle hani dışarı salmak için, otlatmak için merası olan ve kendi yemini kendi üreten kişiler bu konuda biraz daha karlı oluyorlar.
Hı hı.
Çünkü biz de hayvanlar için kendi yemimizi kendimiz üretiyoruz. Dışarıdan alışımız biraz daha kısıtlı, az. Şartlar ağır.
Bu şekilde yani kendi yemini kendin üretiyorsan bir kar kazanıyorsun.
Genel olarak hani baktığın zaman bu durumu nasıl görüyorsun? Yani bu fiyatların yüksekliği, özellikle de süt fiyatlarının bir türlü artmaması üretici açısından ciddi problem teşkil ediyor.
Evet, maalesef.
Yakın gelecekte hayvancılığın geleceğini görebiliyor musun?
Aslında tarım da gün geçtikçe herkesin döneceği yer çiftçilik ve hayvancılık diyorum. Kendi ürettiğini kendin yemek kadar güzel bir şey yok bu hayatta. Satın alarak değil de kendin üreterek bazı şeyler oluyor. Biz kendi sebzemizi, meyvemizi kendimiz üretiyoruz. Bundan da gayet memnunuz ama şartlar ağırlaştıkça yapan kişi azalıyor maalesef. Bırakan kişileri çok tanıyorum maalesef. Kadınlar için özellikle isteyince yapamayacakları hiçbir şey yok. Bazı şeyler emek vererek oluyor. Hayallerinin peşinden gitmelerini tavsiye ediyorum. Bu şekilde.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bizden bu kadar.